Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Nereden yaptığını göremedim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz yine güzel bir güne başladık. Şu anda yine Salim abilerin oraya gidiyoruz. Bugün ayva reçeli yapacağız. Dudu teyzenin bahçesinde ayva ağaçları vardı. Onlar da böyle artık yere dökülmeye başlamışlar. Yani bu sene ayva bol. Büyük ihtimal kışta bayağı zorlu geçecek gibi görünüyor. Öyle der eskiler. Ayva çok olunca kış çetin geçecek derler.
Zor çetin geçer.
Biz de şimdi gideceğiz. Dudu teyze demiş siz de toplayın, siz de ayva reçeli yapın, ben yapıyorum <laughs> demiş. Şimdi gideceğiz biz de Muradiye ile birlikte reçel yapacağız.
Vallahi bitmiyor ya Salim abilerin orası böyle sürekli bir üretimhane gibi oldu.
Üretimhane. <laughs> Evet.
Siz onu yaparken biz de size yardım ederiz. Daha sonra Salim abiyle Köyceğiz'e geçeceğiz zaten.
Siz de belki limon ağaçlarının altını açarsınız aşkım biz reçel yaparken.
Hmm, olabilir aynen, bir gidelim bakalım orada ne iş var ne iş yok. Bugün hava zaten böyle biraz bulutlu güzel.
Aynen.
İş yapılacak gibi. Biz de oradaki işleri halletmeye çalışırız.
Evet.
Bugün de böyle geçer tatlım yani.
Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi geldik. Dudu teyzenin bahçeye doğru gidiyoruz Muradiye ile. <laughs> Biraz ayva toplayacağız.
Benim hurma ağacımı çek.
Burada evet hurmalar da olmaya başlamış. Ne hurmasıydı bunlar?
Burada cennet.
Cennet hurması değil mi? Cennet hurmaları. Zaten bir tane yese insan yetecek diyorum ben onlara kocaman. Bu yol çok güzel.
Evet. Bakma bizim ağaçta var mandalina.
<laughs> Bizim ağaç.
Bunu bana verdiler ya ondan.
<laughs> Hmm, aynen mandalinalar da olmaya başlamış.
Ay. Şu, bak ona bak, bir de onun cinsi farklı.
Evet o biraz daha yeşil. Daha minik minik. Oo maşallah ama üstünde ne kadar çok var. Baksana.
Bol bol yiyeceğiz.
Anam evet. Kışa C vitamini bol bol. Bu daha iri bir cins.
Bu çekirdekli.
Hmm. Bizim bahçedeki de çekirdekli. Bu sene onun üstünde az var ama. Mars bize eşlik ediyor. Ayvalar.
Ayvalar.
<laughs> Buradan bir.
Gel buradan. Mars gelme sen. Gelme. Orada bekle oğlum.
Dudu teyzenin muhteşem bahçesi. Burası Dudu teyzenin bahçesinin bir kısmı. Maşallah her şey var. <laughs> Şunlar bamya. Artık bamya ağacı olmuşlar. Vallahi Dudu teyzeni iyi kıskanıyoruz. Ektiği her şey fazla fazla çıkıyor maşallah.
Yani tabii seksen beş doksan yaşında biz o aşamalara <laughs> gelene kadar çok fırın ekmek yememiz lazım.
Kerevizlere bak. Şu.
Evet, kerevize. Ben de baştan maydanoz diye baktım da sonra <laughs> kereviz olduğunu anladım.
Bak bu da fasulyelerine bak.
Evet, maşallah fasulyeler de vermeye başlamış.
Aa, bu değişik fasulye.
Oturak fasulye galiba ama sarı mı olmuş, kurumuş.
Ha.
Vallahi güzel ya. <laughs> Bu da ayva ağacımız. Buraya dökülenler olmuş zaten. Dudu teyze onları toplamış bu tarafa. Şimdi de çıkıp toplayacağız.
Nereden koparacaksın ama o da var.
Aynen ona baktım ama bu tarafta var ayva. Şunlar çok yüksek galiba. Zaten o da bahçeye girer. <laughs> Dur bakayım, şunu almaya çalışayım.
Hı hı.
Çok yüksek, zor toplanıyor. Böyle böyle tüylü tüylü ayvalar. Kiminin böyle şey oluyor ya, huylu oluyor, bu tüylere dokunamıyor. Şimdi bunları temizleyeceğiz, edeceğiz. Böyle güzel güzel. Kurtlar da var tabii. Nasıl Dudu teyze? Evet, toplamaya devam ediyoruz. Şimdi Dudu teyzenin bahçesini gezerken bize burada bir kabak olduğunu söyledi. Yani bunu göstermesek olmazdı. Çok büyük ve çok güzel görünüyor maşallah. Bahçede yok yok ya, her şey var.
Kız. Aslı koş, avokado.
O avokado bile var. Ya gerçekten hani böyle bir bahçe hayal edersiniz de her şey vardır. İşte bu bahçe o bahçe. Yani burada gerçekten pazara gitmeden ki gitmiyorlar.
Baksana.
Of, harbiden ya, bu avokado ağacı.
Ağacı.
Of, üstünde de bir sürü avokado var.
Gel. Bak.
<laughs> Ya. Evet. Alalım bari. <laughs> Dudu teyzeden. Maşallah. <laughs> Dudu teyze de doğru düzgün pazara gitmiyor gerçekten. Çünkü bahçede her şeyleri var.
Baksana çok güzel olmuş bu sene.
Evet, çok var.
Geçen sene çok azdı.
Ama bak bak ağacını sarmış fareler <laughs> çıkmasın diye, görüyor musun?
Maşallah. Ha, evet, korumuş.
Fareler yiyor.
Şimdi Dudu teyzenin bahçesinin olduğu kısma geldik. Harbiden Dudu'nun dünyası <laughs> bir yer. <laughs> Merhaba Dudu teyze, nasılsın?
Merhaba, nasıl olan işte bildiğin gibi.
<laughs> Kolay gelsin. Sen yaptın reçelleri.
Dünya, dünya şovuna uğraşıyoruz yani.
Aynen. Vallahi az önce bahçeni dolaşırken dedik ki yani tam böyle hayal edilen bir bahçe.
Evet.
Her şey var.
Evet.
Sebzesinden meyvesine, reçelini yapıyorsun, pekmezini yapıyorsun.
Hepsi, hepsini, hepsini yapıyoruz Allah'a şükür.
Aynen. <laughs> Hani böyle görünce insan pazara pek çıkmıyor zaten, değil mi Dudu teyze?
Allah. Hmm. Pazara gitmem ben. Pazara gitmem.
Hiç gerek yok.
Hmm.
Bahçede her şey var zaten.
Var var, her şey var.
Yani
Dün e, gittim işte bir, bir iki bir şeyler aldım o kadar.
en fazla patates falan, değil mi?
Hmm. Patates onlar zaten çok az alıyorlar ya.
Vallahi.
Hmm.
<laughs>
Kendi yetiştirdiği dışına çıkmak yok. Dudu teyze de.
Aynen aynen.
Ha, öyle.
Evet, tam doğal bir hayat, tam bir doğal beslenme.
Biz başaramıyoruz
Doğru doğru söyle.
<laughs>
onu.
Hmm, doğru söyle.
Aynen, biz de artık işte senin yanında staj yapacağız, öğreneceğiz bir şeyler.
Hmm. Öğreniriz.
<laughs>
Öğrenme istiyorsan yaptıktan sonra her şey oluyor ya.
Evet.
Gerek yok yani. Hmm, içinde, içinde olacak ha.
Aynen, şimdi gördük ayvaları. Doğru. Sen yapmışsın reçelleri.
O ayvaları bile ben kendim diktim bak. Ne güzel oldu.
Of. Kaç sene önce ekmiştin Dudu, Dudu teyze?
Hmm, kaç sene önce diktim ha. Orada bahçede var, ileride var. O ayva yerli ayva. Bu Gediz'in ayvası.
Çok yani böyle bir on sene olmuş mudur ekeli?
Ee, olmadı herhalde daha bilirsen.
Hadi ya, ama ne güzel maşallah, çok vermiş.
Hmm, olmamış. Ha, çok verdi çok. Dökülüyor işte, çok dökülüyor.
Avokado ağacını da gördük.
Niye dökülüyor bilmem, çok dökülüyor.
Ta- taşıyamıyor herhalde ağaç.
Evet.
Bir de ilaç falan da atılmadığına.
Atmayız, ilaç atmayız ya.
Aynen, ondan tertemiz.
Hmm, ilaç atmayız doğru.
<laughs>
Avokadoları sarmışsın.
Yerim dökülmüş.
Aldım ben üç tane.
Şeye sattık biz onu.
Aynen, ben de aldım, helal et Dudu teyze.
Sattın mı?
Hı, sattık.
Yok yok şey dedim, ağacı naylonla sarmışsın.
Ha, sardık, keme çıkıyordu, ondan sardık. Fare.
Ha,
Değil mi?
Fare çıkıyor.
<laughs>
avokado.
Hı.
Doğru,
Korusun diye.
Ya, yarın
geçen sene biz alamadık ya.
Değil mi?
toplayacaklar, sattık da.
He, iyi.
Kime sattın? Pazarı mı?
Orada komşulara verdik be.
Allah bereket versin.
Onlar götür alacaklar yani.
Komşu kim?
O komşular bilmezsin sen.
Ha.
Onlar pazarcı yani.
Hem pazarcı Dudu teyzem hem doğal yaşam.
Aynen.
<laughs> Ha.
<laughs> Hepsi var. Söylemek istediğim bir şey var mı Dudu teyze?
Yok canım yok, sağlığınız. Hiç canım bir şey söyleyeceğim bir şey yok.
Tamam. O zaman şimdilik kapatalım.
Sağ ol.
Biz kendi sohbetimize dönelim.
Öyle.
<laughs>
<laughs>
Evet aşkım, ayvaları topladınız. Şu anki aşama hakkında bize bilgi verir misin?
Evet. Aynen. Ayvaları topladık. Dudu teyzeyle muhabbetimizi yaptık. Kahvemizi içtik. Tabii sen onları bilmiyorsun. Siz burada Salim abiyle yağmurdan korumak için tekneyi falan kapatıyordunuz ya da işte diğer şeyleri toparlıyordunuz.
Evet aşkım, çünkü uyarı var.
Hı hı.
Bu haftalarda ya da birkaç gün içerisinde sağanak yağış, aşırı fırtına.
Evet.
Ona göre biz de önlemlerimizi alıyoruz.
Evet aşkım. Biz de işte topladık ayvaları. Biraz sohbet muhabbet ettik. Onu diyordum az önce Muradiye'de. Dudu teyzenin bahçeye girince böyle benim içim açılıyor, bir pırpır ediyor. Tabii çok emek veriyor. Hani kaç yaşında kadın ama hala çalışıyor. Hala işte bir şeyler yapıyor. O bahçeden Hem gıdasını sağlıyor hem geçimini sağlıyor. Avokado ağacı vardı mesela. Avokadoları satmış. İşte ıhlamur ağacı vardı. Ihlamuru satmış. Aslında çok güzel bir örnek. Çünkü köy hayatında yaşlı olduğunda yaşarken tek bir işe, aslında gençken de tek bir işe para kazanılmıyor. Böyle birkaç ufak ufak da olsa işleri toparladığında sana bir gelir sağlamış oluyor. Ihlamuru zaten biz daha önceden duymuştuk aşkım, değil mi? Ee, yaşlandığında mutlaka işte bahçende bir ıhlamur ağacı olsun ki hani sana bir gelir kapısı olsun diye.
Evet.
Ee, aynı şekilde şimdi Dudu teyzelerin de bahçesinde var. Onlar da satıyormuş. Oradan bir gelir elde ediyorlar. İşte portakalları var, limonları var, avokado ağacı var. Bir tane çekirdekten ekmiş ve işte yedi sene sonra meyve veriyormuş. Şu anda meyvelerini toplayıp satıyorlar. Yani böyle onları gördükçe e, insanın içine gerçekten yaşam enerjisi geliyor. İşte asıl konuya da <laughs> gelirsek bu sohbet muhabbeti de yaptık. Şimdi işte ayvalarımızı yıkıyoruz. Bunlar son kalanlar. Bunlar da yıkananlar. Böyle tüylerinden arındırıyoruz onları. Bayağı bir tüylüler. Tabi ilaç falan atılmadığı için de e, içlerinde kurtçuklar da var. Onlarla paylaşmışız ayvaları. Onları da temizleyeceğiz içinden. Onları temizlediğimizde kalan yerlerinden de reçel yapacağız. Dudu teyze yapmış reçelini. Gösterdi bize. Pancar gibi rengi var. <laughs> Çok güzel olmuş. Tabii o işinin piri. Biz de artık böyle yavaş yavaş öğrenmeye başlıyoruz.
Ondan bir şeyler kapmaya da çalışıyoruz burada.
Aynen aynen evet. O ne yaparsa arkasından biz de onu <laughs> yapıyoruz. Böyle böyle öğreneceğiz ne zaman ne yapılıyor, ne ediliyor.
Aşkım harika bir yağmur yağdı.
Evet.
Evet, çabuk geçti ama
Yani hafif de olsa çiledi ama çok güzel oldu. Çok güzel bir koku bıraktı.
mis gibi toprak kokuyor şu anda bahçe. Ben de şöyle bahçede bir tur atayım toprak kokusuyla.
Tamam. Hı hı. Biz de ayvanın kabuklarını soyuyoruz şu anda.
Küp küp doğruyorsunuz.
Evet.
Güzel bir reçel olacak. Gene atıştırıyor yavaştan ya.
Aynen.
Vallahi hava çok güzel. Güneşli olmamasına rağmen esmiyor. Bu haftalarda şiddetli fırtına ve sel için uyarılar geliyor Muğla Belediyesi'nden. Şu anda da yağmur devam ediyor. Salim abinin limon ağaçları da büyüyor. Teknenin üstünü kapattık. Çapa makinesini kapattık. Salim abi de balkonda ufak tefek işler yapıyor. Salıncaklar, masalar yağmurdan etkilenmesin diye. Tabii daha öncelerde söylediğimiz gibi burası aşırı yağış alan bir bölge, köyceğiz. Bazen de belli olmuyor. Sağanak yağışın ardından güneş de açabiliyor. O kavurucu sıcaklardan sonra bize de çok iyi geliyor bu yağmurlar. Limon ağaçları bayağı büyüdü Salim abinin. Ben limon da vermeye başladılar.
Muradiye ne yapıyorsun? <laughs> Nedir bu yaptığın?
Bu bulaşık sabunu tencerenin dışı simsiyah oluyor. Bu şekilde deterjan sürersen yıkaması evet tertemiz oluyor.
Bembeyaz çıkıyor mu? <laughs>
Hayır, yıkama çabuk oluyor.
Evet, yıkarken o karayı yani çabuk çıkıyor. Tek türlü bayağı bir uğraştırmalı oluyor. Böyle olduğunda çabuk çıkıyor. Bunu bize daha önce de yazmıştınız. Şimdi artık yapıyoruz çünkü böyle kara kara kaldığı zamanlar olabiliyor. Şimdi bunu bu şekilde kullanacağız. Tulumbamız. Ayvaları doğradık tabii. Şimdi işte pişirmeye geçeceğiz. Bu böyle biraz farklı bir tarif olacak. Anlatırım birazdan. Ayvalarımızı kestik. Böyle bir sudan geçirdik. Şimdi suya koyuyoruz. Onları biraz haşlayacağız. Şimdi genelde reçellerde, tariflerde hep böyle e, hangi meyveden yapılacaksa o şekere basılır, bir gün bekletilir. Ondan sonra işte kendi suyuyla pişirilerek, işte şeker katılarak reçel yapılır. Biz de aslında normalde öyle biliyorduk ama Dudu teyze dedi ki baştan hayvaları, hayvaları, <laughs> ayvaları, <laughs> ayvaları haşlayın.
<laughs> Ayvaları. <laughs>
Ondan sonra şekerle birlikte kaynatın dedi. Değil mi? O, o şekilde, yanlış tarif etmiyorum.
Aynen. Ya bu biraz ayvalar sert olduğu için önce pişmesi gerektiğini söyledi bize.
Evet.
Biz de onun
Dediği gibi yapıyoruz.
aynen onun dediği gibi yapmak zorundayız.
<laughs> Aynen, çünkü biz onunkinden tattık.
Başka çaresi yok.
Bu şekilde yapmış. Çok güzeldi. Rengi şeker pancarı rengi gibi olmuş. Tadı da çok güzeldi. Biz de o yüzden onun verdiği tarifle yapalım dedik. Şimdi bize tepkiler gelebilir çünkü böyle reçel mi yapılır, size onu baştan şekere basmanız lazımdı diyebilirsiniz. Ee, biz şimdi Dudu teyzenin tarifiyle yapıyoruz bu reçeli. Bakalım biraz haşlayacağız şimdi bu su içerisinde ayvaları. Reçelimizin başına geldik. Bakalım ne durumda. Hmm, güzel kokular geliyor. Suyu kaynıyor. Kaynarken de tabii rengini değiştiriyor. Biraz kıvama geliyor. Bu şekilde birazcık daha kaynayacak. Yalnız işte reçel yapmak için biz hiç doğru bir zaman seçmemişiz. Aslında hava durumuna bakmıştık. Hava durumunda da gök gürültülü gösteriyordu. Ama çok yağmur yağdı. O yüzden biraz ateşimiz, odunlarımız ıslandı.
Üstüne falan kapattık ama bakalım yine de yapıyoruz. Umarız biraz bekler bizim reçel yapmamızı <laughs> bekler. Ondan sonra yağmak isterse yine yağar. Tabii yağmur da lazım, yağmasın diyemiyorum. Yağsın, bolluk bereket getirsin. Ama işte biz reçel yapana kadar azıcık sabretse güzel olur. Tabii biz ayva reçelini yaparken bir yandan da böğürtlen topluyoruz şimdi. Bunlardan da reçel yapacağız. Kışlık tatlılarımız, <laughs> kahvaltılıklarımız hazırlanıyor.
İyi başladık daha ama.
Evet, yeni başladık. Yağmur da yağıyor. Romantik romantik böğürtlen topluyoruz, reçel yapıyoruz.
Toprak kokulu.
Evet. Mis gibi. Bu sene böyle doğadan <laughs> karnımızı doyuracağız herhalde.
Ama nasıl güzel baksana.
Evet. Bir dalda hem olmuşu var, hem olacak olanı var, hem daha yeşili var.
Hepsi bir arada.
Evet. Böğürtlenleri topladık geldik. Bakalım ayvalarımız ne durumda? Oh, mis gibi kokuyorlar. Renkleri de değişmeye başlamış. Yağmur yağıyor, ıslanıyoruz ama şu an böyle bunları görünce çok insanın keyfi yerine geliyor. Değer diyoruz. Altta da kor olmuş bir güzel. Tabii biz bu koru da değerlendireceğiz. Peki nasıl değerlendireceğiz? Kışlık biber közleyeceğiz. <laughs> Bu sene tam takım hazırlanıyoruz ya. Süper bir kış geçireceğiz. Hiç aç kalmayacağız. Böğürtlen toplarken de ıslandık tabii. Şu an hiç halim, tipim ne durumda bilmiyorum ama böyle keyifli güzel oluyor. Yağmur sakin sakin yağıyor. Öyle rüzgar savutturmuyor falan. Yani yağmurda ıslansan da hiç üşümüyorsun. Şimdi bizim ayvamız yaklaşık dört kilogramdı. Yani böyle temizledikten sonra tarttık, dört kilogramdı. Dudu teyze de dedi ki dört ise üç buçuk kilo şeker, iki ise bir buçuk kilo şeker. Biz de ona göre şu anda bir üç kilo falan koyacağız. Sonra tadına bakıp ona göre tekrardan, yani daha üç kilo hatta koymayacağız. Böyle az az koyacağız. Lezzetine bakacağız, tadına bakacağız. Bizim istediğimiz kıvama gelmiş mi? Ona göre şeker ilavesi yapacağız. Şimdi bize diyebilirsiniz işte aslında biz tabii şeker o kadar tüketmek istemiyoruz. Ama reçelde de şekersiz olmuyor. <laughs> Denedik yani biz işte vanilyayla denedik reçeli, e, hurmayla denedik. Tamam e, fena olmuyor ama o beklenen reçel tadı gelmiyor. O yüzden bazı istisnalar yapıp böyle reçellerde şeker kullanıyoruz. Ha, miktarını çok koymuyoruz ama reçele de şeker yakışıyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen aynen böyle. Bu arada Muradiye <laughs> yağmurda.
İş yapıyorum ben, çalışıyorum.
Evet, bir yandan da biber közlüyoruz. <laughs> Aynen, bugün vallahi çok iş yapasımız var.
Bugün çok iş, iş güzeliz. <laughs>
<laughs> Daha neler yapacağız acaba?
Yağmur yağmaya devam ediyor. Biz de reçel yapmaya devam ediyoruz. <laughs> Göster kendini. <laughs>
Çok komik.
Böyle komik komik <laughs> bir reçel uğruna çektiğimiz yağmur.
Valla sen abine şaka yapmıştım ama gerçek oldu aynen.
<laughs> Gerçek oldu. Of, çok güzel kokuyor ya her açtığımda.
Hı?
Her açtığımda diyorum çok güzel kokuyor. Bir yandan yağmur, bir yandan ateş.
Ve ben
<laughs> Ve sen. Biberler. Oh, oh. <laughs> Çok keyifli. Biz şimdi reçel yaparken içerisine başka bir şey atmadık. Genelde ayvanın çekirdeğini, işte karanfil falan da konuyormuş renk versin diye. Sonra çıkarılıyormuş e, kavanozdayken. Ama biz onları atmadık. Çünkü yine Dudu teyze gerek yok dedi. Kendi reçelini atmamış. Zaten kendi reçelini de görünce böyle kıpkırmızı dedik biz de atmayalım, olur herhalde. Bakalım inşallah onunki gibi olur bizimki de. Biz onun çırakları.
zor zor.
<laughs>
Onun gibi.
Çok hızlandı. Özlemişiz vallahi yağmuru. Şu an sadece aklım evde. Şimşekle Almo dışarıdaydı. Umarım kendilerine girecek bir yer bulmuşlardır. Almo genelde zaten sundurmada yatıyor da Şimşek gezdiği için kapalı bir yere inşallah kendini atmıştır. Yağmur şimdi biraz hafifledi ve yağmurdan sonra en güzel şeylerden biri de gökyüzünün bu görüntüsü. Hele bir de akşam saati olunca görsel bir şölen. Hava karardı. Bizim hala reçelimiz burada olmaya çalışıyor. Yani vallahi böyle hava durumu bizi yanılttı. Sadece bugün gök gürültüsü gösteriyordu ama böyle olunca <laughs> kaldık böyle.
Ben geldim.
Hoş geldin. <laughs> İncir mi? Teşekkür ederim. Böyle olmaya çalışıyor hala reçelimiz.
Maceralı bir reçel oluyor bizim için.
Ya aşkım ne işlere kalkıştınız ya. Yağmurda, çamurda, fırtınada.
Bir ayva reçeli yapalım dedik. Geç saatlere kaldık, sıkıntı yok da harbiden yağmura da <laughs> yakalandık. Olsun diyorum ya, maceralı oldu, hatıralı oldu. Bu ayva reçelini yerken bu zamanı hatırlarız bol bol. Çok da güzel oluyor ama göstersene reçelimizi aşkım. Dumandan pek görünmüyordur belki ama rengi bayağı bir kırmızıya döndü. Kıvamını almasını bekliyoruz. Çok azıcık sadece limon damlatacağız. O da böyle işte kıvamını arttırıyormuş. Başka da bir şey yapmayacağız. Sonra direkt kavanozlara koyacağız. Aslında çok kolay bir reçel yapımı.
İşte hava şartlarından dolayı biraz sıkıntı oldu.
Aynen aynen evet.
Yoksa dediğim gibi reçel yapması da güzel, yemesi de çok güzel.
Evet. Kahvaltı, kışın kahvaltılarımızda bize eşlik edecek. Hele bir de böyle işte bahçeden, ağaçtan kendini toplayıp da yaptın mı daha da bir lezzetli oluyor.
Vallahi hızınızı alamıyorsunuz ya şu kışlık hazırlıklarında.
Sen bilmiyorsun, böğürtlen de topladık biz. Siz köyceğiz'de.
Oo, biz köyceğiz'deydik.
<laughs> Aynen, böğürtlen de topladık. Yarın da evde onu bu sefer şekere basacağım. Ama işte dediğim gibi biz az şeker kullanıyoruz. Çok fazla şeker kullanmıyoruz. Uuu, sisler. Şey, S T V'de eskiden şey çıkıyordu ya, böyle sırlar.
Evet. Sırlar odası mı, sır kapıları mı?
Aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Evet, onlar gibi oldu şimdi. Öyle yani aşkım. Güzel oluyor.
Aşkım istersen burada videoyu kapatalım.
Olur aşkım.
Son gelişmeleri Instagram'da paylaşırsın.
Tamam, reçelimizin aynen son halini böyle Instagram'a koyarız.
Bir gün de böyle kahvaltı yaparken, reçelimizi kullanırken falan gösteririz.
<laughs> Olur olur, öyle yaparız.
Çünkü yer yer yağmur yağıyor. Sıkıntı olacak, böyle video çekerken de problem oluyor.
Hı hı. Evet evet.
Kaçıyoruz. Tekrar bu tarafa geliyoruz.
<laughs> Evet, az bir işi kaldı zaten. Sonra kavanozlayacağız. Yani reçel yapmak o kadar zor değil. Sadece işte ayvalar sert olduğu için biraz onları keserken falan zorlandık. Başka da bir zorluğu yok.
E, güzel sonuçlar elde etmek için bu zorluklara katlanmak gerekli her zaman.
Tabii her zaman. Kesinlikle öyle. <laughs> Diyelim ve videomuzu kapatalım o zaman. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bir de videolarımızı beğenip yorum yaparsanız daha da çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.